Efendim selamünaleyküm, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Ben soracak olursanız iyiyiz Allah'a şükür. Şimdi arkadaşlar çok fazla video çektik. Yardta çok fazla anlattık. Prosedürü anlattık ama şöyle hepsi toplu birden bir kısa videomuz olsun istedim. Şöyle bu zamanlarda çok soru geliyor. Zaten videoda anlattık dediğim videonun üzerinden otuz video geçmiş. Siteye de girip bakma ya da okuma alışkanlığımız pek olmadığı için bazı şeyler eksik kalabiliyor. Ama benim size bunu tekrar bir hatırlatmam lazım araç alacak olanlara. Bir de bir ara Ocak ayında falan işte şu an gemiler çok yok diye bir duyuru yaptık. Herkesin aklına en son kalmış. Sonraki duyuruları da görmemiş mesela Instagram'da. Müşteri adaylarımızın yarısı diyor ki gemiler halen var mı? Devam ediyor mu? Arabalar geliyor mu falan. Halbuki yani limandan araba alıyoruz mesela, gemiler geliyor mu diye soruluyor. Neyse şimdi ben size bu hızlı guide çok hızlı şekilde anlatacağım prosedürü. Ama mesela burada kuralları okumanız lazım diyeceğim size. Gidip o kuralları okumanız lazım. Bunları niye yapıyorum? Ne sizin ne bizim başımız ağrımasın diye. Şimdi arkadaşlar öncelikle şu an neredeyiz? Nasıl başlarım sekmesindeyiz. Japonic Trade'e giderseniz nasıl başlarım sekmesi ilk başa aldık onu. Orada göreceksiniz. Öncelikle yapmanız gereken şey bir. Öncelikle auction kuralları okumanız lazım. Bu hızlı guide. iki. Kurallar size uyuyorsa buradan depozito yatırın demişiz. O linke basınca yukarıda da görüyorsunuz zaten depozito yatır butonu var. Depozitonuzu yatırıyorsunuz. Kurallar size uygunsa. Depozitonuz gelince biz size WhatsApp üzerinden ulaşacağız. Peki depozito gelmeden niye WhatsApp numarasını koymuyoruz bir yere? O kadar gereksiz soru geliyor ki aklınız durur. Aklınız durur. Yani WhatsApp numarasının yazdığı yerin az, az üst tarafında olsa o cevap, onu görmeden aşağıdan tabii hemen hemen ulaşayım, soru sorayım var. Ama hepsinin cevabı zaten burada var. O yüzden hani biz WhatsApp'ta WhatsApp'ı temiz tutmaya çalışıyoruz. Şöyle temiz yani hani e, rastgele birileri soru soruyor olmasın orada. Sadece depozitosu olan müşterilerimiz var orada. Yani WhatsApp'tan bir mesaj geldiğinde önemli bir mesajdır bizim için. Ona bakarız. E, hafta sonu bakamayız ama bakarız. Mesai saati dışında bakamayabiliriz ama bakarız ve cevaplandırırız. Hiçbir sorunuz cevapsız kalmaz. O yüzden depozitonuz gelince size WhatsApp üzerinden ulaşacağız. dört. Arabalara car by japan nokta com üzerinden bakabileceksiniz. Evet, eskiden Japonic Trade'deydi. Sonra başka bir sisteme taşıdık falan derken e, auction'lar üçüncü kişilerin şeyi görmelerini çok istemiyorlar. Yani arabaları görmelerini nedense çok istemiyorlar. Bu biraz saçma bir durum. Neyse, biz de e, Rusların kurmuş olduğu bu sistemi kullanıyoruz. Yani siz arabaları oradan bakabileceksiniz kısacası. Siz arabaları oradan bakıp E, teklif verebileceksiniz. Şu anda kayıt olabilirsiniz oraya ama depozitonuz olmadığı için sınırlı sayıda göreceksiniz ya da çoğunda V I P göreceksiniz. Arabalara bakmak istiyorsunuz, depozito yatırmak istemiyorsunuz. O zaman V I P ücretini ödeyip araçlara bakabilirsiniz. Ama yine de U S S araçlarını göremezsiniz. Onları sadece depozitolu müşterilerimiz görüyor. Bilginiz olsun. Ondan sonra aracı teklif verdikten sonra WhatsApp'tan bize şu arabaya şu teklifi verdim bir bakar mısınız arabaya demenize hiç gerek yok. Çünkü biz verdiğiniz teklifleri görüyoruz. O gün gün içinde hemen siz teklifi verir vermez biz bakamayabiliriz ona. Ama akşam yirmi üçe kadar, yani bir bitiş tarihi, bitiş saatimiz var. Bidler akşam yirmi üçe kadar verilir diye. Bu Hollanda, Almanya saati, işte şu anki buradaki saatten bahsediyorum. Japonya saatiyle bu sabah altı ya da yedi olmuş oluyor. Saatler bir ileri bir geri alındığı için o altı ya da yedi, o yüzden diyorum. Şimdi e, bidi verince siz, biz akşam yirmi üçten önce ona yorum yazmış olacağız. Bu yoruma göre bidinizi artırabilirsiniz, azaltabilirsiniz, iptal edebilirsiniz. Mesela yağ kaçağı var demişsinizdir, iptal edebilirsiniz, etmeyebilirsiniz. O size kalmış bir şey. E, gelen yoruma göre değiştirebilirsiniz bidinizi. Eğer bidinizin yanında gülen surat emojisi varsa bu aynı arabaya başka biri de bid vermiş anlamındadır. Eğer olumsuz kırmızı işaret varsa bu sizden daha yüksek biri bid vermiştir. Yani gülen surat, siz en yukarıdasınız bizim sistem içinde. Ee, bir de Japonya içinde en yukarıdayım sananlar var. Bizim sistem içinde arkadaşlar. En yukarıdasınız demek oluyor gülen surat. Ee, hiçbir şey yoksa o arabaya sadece bizim sistemde siz bid vermişsinizdir. Yani siz teklif vermişsiniz anlamına geliyor. Yani e, gülen surat ya da hiçbir şey olmaması arabayı sizin alacağınız anlamına gelmiyor. Onu söyleyeyim. Sadece bir araba almaya niyetiniz varsa, e, hemen bir tane araba bulayım bir dakika. Evet, diyelim ki bu arabaya bid vereceksiniz. Buradan işte bidinizi giriyorsunuz. Mesela bu neymiş? Ee, diyelim ki buradan üç yüz elli bin yen gireceğim buraya. Yan tarafta üç tane sıfır var zaten. üç yüz elli bin yen girdiniz. Buraya sorunuzu sorabilirsiniz. Ama buraya grup kısmını anlatacaktım. Bunu A bir yapabilirsiniz. A bir demek ben A grubundan, A grubuna koyduğum araçlardan bir tane istiyorum demek. İki tane araba alacaksanız bu A bir grubundaki bütün araçlardan ben A grubundan iki araç istiyorum demek oluyor bu. Number onu gösteriyor. Ama siz bir Mercedes, bir B M W alacaksınız mesela. Birer tane alacaksınız ya. Mercedes'lerin hepsini A bire atarsınız. B M W'lerin hepsini de B bire atarsınız. Bu A, B, C olmuş hiç fark etmiyor arkadaşlar. Önemli olan orada beraber bir grupta olması. Yani arabaları tek tek birini A'ya, birini B'ye, birini C'ye atmanın bir anlamı yok.
O gruptaki, aynı gruptaki arabalardan bir tane alıyorum demek oluyor bu. Bütün B M W'leri de B grubuna atarsanız, hepsine B bir derseniz, birine B bir, birine B iki, öyle bir şey yok arkadaşlar. B ise bu B grubundaki arabaların bütün rakamları aynı olmak zorunda. Yani ben B grubundan bir tane araba istiyorum demek. B grubundan iki araba istiyorum. İki tane grubunuz olmuş oluyor toplamda. Siz on tane arabaya da bid verseniz, beşini A'ya, beşini B'ye koyarsanız, A bir, B bir şeklinde ayarlarsanız A grubundan bir araba, B grubundan bir araba alırsınız maksimum. Diğerleri otomatikman iptal olmuş olur. Siz bunun önceliğini belirleyebilir misiniz? Hayır. Auction'a saat dokuzda giren arabayı aldığınız an on, on bir, on ikide girecek arabaların hepsi iptal olur. Yani önce aldığınız araba önemlidir. İkinci arabayı alırsınız mesela, üç, dört, beşinci araba iptal olur. Onlar belki de verdiğiniz bidden çok daha ucuza bitecek ama yapacağınız hiçbir şey yok. Arabayı aldığınız an gerisi otomatik iptal olur. Siz burada sadece gruplamayı düzgün yapmanız lazım. Bu kadar. Evet. Gruplar o şekilde. sekiz. Tekliflerinizin sonuçlarını Japonya'daki auction saati geçtikten beş saat sonra sayfanızda yer alacaktır. Yani ver-, teklifler verdiniz. Bu yarın auction'da saat on üçte çıkacak diyor, değil mi? Japonya saatiyle saat on sekize kadar teklifinizi ekranınızda görmüş olacaksınız. Bid ekranında hepsini görmüş olacaksınız. Contract yazıyorsa teklifinizin sonunda unsold yazabilir, sold yazabilir, sold to others yazabilir. Yani başkalarına satıldı. Unsold satılmadı. Contract yazıyorsa yani arabayı almışsınız demektir. Arabayı aldıktan sonra, şimdi Car by Japan'da arabayı aldınız. Bu araba Japonic Trade'den takip edeceksiniz artık. Çünkü arabayı aldınız. Diğer taraf sadece teklif vermek için olan bir site. Artık Japonic Trade'den arabanızı takip edeceksiniz. Öncelikle arabanız oraya gelecek. bir iki gün içinde fatura oluşacak. Bu faturaları en kısa zamanda ödemeye bakın. Ondan sonra on gün içinde ya da on beş gün içinde arabanızın detaylı fotoğrafları gelecek. Bu detaylı fotoğrafların gelme süresi uzayabilir, kısalabilir. üç gün içinde de gelebilir. Araba yakın bir auction'daysa, yard yakınsa çabuk gelir araba ve fotoğraflarınız çabuk yüklenir. Ama Japonya'nın ta bilmem ne köşesindeyse araba, yarda gelmesi uzun sürebilir. Sonradan gelir ve fotoğrafları yüklenir. Sizin ya benim arabam nerede kaldı falan filan diye sormanız süreci hiçbir zaman hızlandırmaz. Araba gelince fotoğraflarınız yüklenir efendim. Arabayı aldıktan sonra Car by Japan'de takip etmiyorsunuz. Tekrar söylüyorum. Japonic Trade nokta com'da takip ediyorsunuz arabayı. Orada consignee detayları olacak. Consignee demek limanda sizin gümrük işlemlerinizi ayarlayacak firmanın detayları. Yani Ve aracın resimleri ve aracın gemi durumu. Gemi durumu, ya bizim araba ne zaman gemiye binecek diye sormak gene süreci hızlandırmayacak. Arabanıza gemi ayarladığımız an sitenizde e, göreceksiniz gemi detayları bunlar diye şu tarihte çıkıyor. Şu tarihte varıyor gösterecek. Varış süreci değişebilir. Gemi şirketinden gemi şirketine göre değişebilir. Geminin uğrayacağı liman sayısına göre değişebilir. Gemi aktarma yaparsa değişebilir. Değişebilir de değişebilir. Yani orada sadece tahmini. Tahmini olarak genelde çıkıştan elli gün sonra ulaşır limana. Ama bu süreç değişebiliyor. Bu videoyu ilk defa izleyenler için şöyle bir hatırlatma yapayım yine. Ya benim gemi nerede, geriye döndü vesaire gibi sorularla biz ilgilenmiyoruz arkadaşlar. Biz arabanızı gemiye yüklediğimiz an olay siz ve consignee arasında. Yani sizin geminizi consignee bilecek ama ne zaman? Gemi yüklenir yüklenmez sormayacaksınız consignee'yi. Consignee'den e-mail bekleyeceksiniz. Consignee'den e-mail gelmesi demek gem, e, geminin limana yaklaşması ve geminin manifesto göndermesi demek. Gemi diyor ki consignee'ye ben de şu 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 arabalarınız var. Ben şu tarihte geliyorum. Hani gümrük işlemlerini ona göre yapabilirsiniz diyor. On, o size yani consignee Rotterdam'a geliyorsa Hemetex, işte Bremerhaven'e geliyorsa başka bir consignee size diyecek ki e, arabanız geliyor şu tarihte, şu faturayı lütfen ödeyiniz diyecek. Siz o faturayı ödeyeceksiniz. O fatura sizin gümrük vergisi, arabanın K D V'si ve gemi fiyatını içerecek. Haberiniz olsun. Aracın toplam maliyeti eşittir ne demişiz? Japonya maliyeti artı vergi artı gemi artı kaydedecekseniz eğer T Ü V işlemleri. Japonic Trade'de ödediğiniz maliyet sadece Japonya maliyetidir. Yani Japonya artı Japonya'daki masraflar. Japonya'daki masraflar nedir? Kalem kalem. Bir de hızlıca onlara bakalım şöyle. Servis fiyatının içinde arkadaşlar auction ücreti var. Yani arabayı kazanmak demek auction'a para bayılmak demek. Auction bedava yapmıyor bu işi. Öpücükle de yapmıyor kimse. Auction'a verilecek para. Auction'dan aracın yarda gelmesi, yani bu transportation. Aracın dokümanlarının export'a hazır hale gelmesi, Japonya içi kaydı durdurulacak, ruhsatla alakalı işlemler yani. E, varsa yard ücreti, gemi rezervasyonu, aracın gemiye bindirilmesi ve bizim olan servis bu Japonya masraflarını kapsayan servistir. Gemi ve vergi ücretini consignee'nin size göndermiş olduğu e-mail'deki I B A N'a yapacaksınız. Onun bizle alakası yok. Şöyle diyenler oluyor. Ya gemi ve işte vergiyi de size ödesem olur mu Japonya'ya?
Bu kadar saçma bir soru olamaz arkadaşlar. Verginin Avrupa'da ödenmesi lazım. <laughs> Bu soruyu duymamış olayım. Çok sık geliyor da o yüzden bahsedeyim dedim. E, tüvünüzü kendiniz yaptırabilirsiniz araba gelince. Ama ya ben uğraşamıyorum, vaktim yok ya da nasıl yapacağımı bilmiyorum derseniz biz yapabiliriz sizin için. Almanya için bin yedi yüz elli, Hollanda için iki bin euro tutuyor. R D V falan da giriyor için içine. Hollanda'da direkt plakalı vermiş oluyoruz. Almanya'ya direkt de Almanya kafa kağıtları, o yeşil kağıt vesairesi, C O C ıvır zıvırından beraber size vermiş oluyoruz. Onun için de, e, bu sistemden gidip, e, şurada buradan kayıt oluşturabilirsiniz yazıyor tekste. Oradan gidip kayıt oluşturabilirsiniz isterseniz. E, Fransa için Fransa'dan müşterilerim dedi ki yani siz orada Almanya tüvü de yapsanız, e, Fransa onu kabul etmiyor. Çünkü araba Avrupa orijin değil dediler. Dolayısıyla Fransa'daki müşterilerimiz için sanırım olmuyor bu işlem. Ama yine de siz bilirsiniz. Ben bilemiyorum Fransa kısmını. Sonraki seçenek on dört. Araç ne zaman gemiye biniyor diye sormanız işlemleri maalesef hızlandırmıyor. Bineceği zamanı bildiğimiz an sitenizde otomatik olarak güncellenecektir diyor. on beş. Aracınız auction'dan yarda gelince detaylı resimleri çekip MyCars'a yüklenecek. Bunu bahsetmiştik zaten. Evet, on altıda da gemilerden bahsetmişiz. Gemiler aktarma yapabilir, geri dönebilir. Panik yapmayın. Aracınız başka gemiyle yola devam edebilir. Aktarma olursa süreç artı yirmi gün daha uzayabilir. MyCars sayfasında yazan varış tarihi tahminidir. Evet, bundan da bahsettik. Gemi limana gelmeye yakın consignee'den size e-mail gelecek. Onu ödersiniz. Ondan sonra, ee, size tekrardan aracınız hazır diyecekler. Aracınız hazır demeden yola çıkmayın. Özellikle de Fransa'dan Hollanda'ya gelecekler için söylüyorum. Aracınız hazır olmadan yola çıkmayın. Yoksa, e, gelirsiniz limana, aracınızı alamazsınız. Boşunuza, boşuna vaktinize ve paranıza ziyan olmuş olur. Bir tane videomuz var. Onu da sol üst taraftan izleyebilirsiniz. Limandan araba nasıl alınır diye. Onu da izlemiş olun. Evet. Ne olmuş oldu? Aracınız geldi. Aracınızı aldınız. Aracınız hayırlı uğurlu olsun. Aracınızda eksik gedik çıkabilir. Gemide bir sıkıntı olmuş olabilir. Veya limana inince limanda bir sıkıntı olmuş olabilir. Başımıza gelmedi mi? Geldi. Bunun Japonic Trade ile bir alakası yok. Biz Japonya ayağına bakıyoruz. Gemiyi gö-, yüklüyoruz. Gemiye yüklediğimiz an, gemi limandan ayrıldığı an bizlik bir durum yok. Şunu iyi bilin. Mesela iki bin, biz iki bin sekiz yüz elliyi geçti şu an gönderdiğimiz araç sayısı arkadaşlar. iki bin sekiz yüz elli araçtan yirmi ila yirmi beş tane arasında problem çıkan oldu.
Çok azında şanzıman problemi, bazılarında motor problemi çıktı. Şimdi fabrika değerleri bile çıkan arabaların yüzde üçünün yaklaşık olarak sıkıntılı çıktığını gösteriyor. iki bin sekiz yüz elli aracın yirmi beş tanesinin problemli çıkması yüzde birin altındadır. Ama yirmi beş yirmi altıncı araba size gelmeyeceğinin bir garantisi yok. Böyle bir garanti yok arkadaşlar. O yüzden her zaman risk olduğunu bilin bu işte. Bu işte ben yardta videoları çektiğim zaman eskiden de çok söyledim. Bakın, risk almayı göze alıyorsanız kar, kar marjınız çok yüksek olabilir. Ama zarar yapmayı da göze alacaksınız bu işe giriyorsanız. Bu araçlar ikinci el. Sıkıntısız, kusursuz araba istiyorsanız gidip bayiden sıfır alabilirsiniz. Kimseye biz arkadaş depozito yatır da araba alsana ya falan diye zorlamıyoruz. Bu yola girmeyi siz kendiniz tercih ediyorsunuz. Bir kere burada anlaşalım. Eğri oturup doğru konuşalım. Şöyle eğri oturayım biraz. Anlatabiliyor muyum? Bana kötü kötü espri yaptırmayın burada. <laughs> Bir müşterimiz oldu Fransa'dan. Her yere de şimdi yorum yazmış. Facebook'ta orada burada işte Japonic Trade'den araç almayın, arabalar bozuk geliyor, şöyle geliyor, böyle geliyor, ilgilenmiyorlar. Arkadaşlar ben bu arkadaşımızla tam kırk beş dakika telefonda konuştum. Kuralları hiç okumamış. Tek bildiği şey bir tane arkadaşım aldı, onun arabası çok güzel çıktı, ben de alayım dedim. Tamam da depozitonuz geldiği an biz size söylüyoruz. Bakın önce ilk yaptığımız şey şu kuralları lütfen okuyunuz. Kuralları okumadan teklif vermeyiniz. Auction e, rehberi diye bir rehberimiz var. Oradaki rakamları, arabanın şemasının üzerindeki eksik W iki ne demek, A iki ne demek, U üç ne demek, sen bunları bilmeden teklif veriyorsan e geçmiş olsun. Sonra dersin çamurun, çamurluğun üstünde yumruk kadar çukur varmış. E var, yazıyor auction sheet'te de işte. Gösteriyor da U üç diyor. Diyor. Ama sen okumamışsın. Hazırlamışız o kadar, okumamışsın. Bizim bunu yapacak bir şeyimiz yok arkadaşlar. Yok. He. Ama benim problemim, araçtaki problemim yazmıyordu. Kağıtta yazmıyordu. Problem çıkar. Çıkar mı? Çıkar. Auction evleri diyor ki, yani bu kağıdı hazırlayan vatandaş diyor ki bu kağıt size fikir verme açısındandır. Hiçbir zaman garanti değildir. Bu kadar. Yani haberiniz olsun, bu kadar. Arabayı limandan alırsınız. Araba atıyorum çalışmıyor. Şimdi çalışmıyor. Şöyle bir durum oldu. Bir müşterimizin arabası çalışmadı. Uğraştılar, uğraştılar, çalışmadı. Yok kapı kilidi açmıyor. Yok araba anahtar giriyor ama çevirince hiçbir şey olmuyor. Bu kadar uğraştılar. Problem ne çıktı biliyor musunuz? Anahtarın bataryası bitmiş. Evet.
<laughs> Bu komik. Ama başa gelen bir şey. Unutmayın. Siz bize işte motoru bozuk araba göndermişsiniz. Arkadaşlar bakın, arabalar, bu çok önemli. Burayı çok iyi anlamanız lazım. Arabalar gemiye binmeden önce gemi elemanları ve auction, auction diyorum ben, yard elemanları tarafından kontrol ediliyor. Arabada yağ kaçağı mı var altında? Gemiye binmesi yasak. Motor düzgün mü çalışmıyor? Gemiye binmesi yasak. Yasak arkadaşlar. Size bozuk araba göndermemiz zaten kurallar içinde yasak. Çünkü bu arabanın çalıştırılıp o gümrük personeli, gemi personeli tarafından gemiye yüklenmesi gerekiyor. Düzgünce çalışmayan arabayı gemiye almıyorlar. Çünkü adamların başına bela olacak bu. Düşünsene sen iki ay sonra gemi gidecek ve araba çalışmayacak. Adamın başına bela alıyor. Adam diyor ki ben bunu almam. Direkt iptal. Bu şekilde aracımız iptal oldu mu? Oldu. Arabadan dediler ki bunda yağ kaçağı var. Yere iyi damlatıyor. Tehlikeli. Alamayız. Almıyor adam. Hani bizim size zaten Japonya'dayken kusurunu bildiğimiz arabayı göndermek gibi bir imkanımız yok. İstesek de gönderemeyiz. Sen dese, biz size desek ki motor tekliyor bu arabanın. Auction kağıdında yazmıyor ama. Yerde geldi motoru tekliyor. Sen desen ki bize olsun ya siz gönderin ben yaparım onu. Biz onu size gönderemiyoruz. Gemi almıyor çünkü. Eskiden gönderebiliyorduk. Nasıl gönderebiliyorduk? O zaman diyordunuz ki siz tam o zaman konteyner yapın gönderin diyordunuz. Biz size konteyner yapıyorduk, gönderiyorduk. Ama şimdi konteynerler biliyorsunuz küçücük konteyner on beş bin dolar olmuş. Küçük konteyner, tek araba girebilen. Dolayısıyla kon-, konteyner opsiyonumuz yok artık. Bundan sonra konteyner falan yok. Her, her şey roro. Umarım demek istediğimi anlatabilmişimdir. Bu yılların verdiği tecrübe, yılların getirdiği sorular neticesinde böyle kısa bir video hazırlayayım dedim. Kısa dediğim yine yirmi dakika olmuş. Kusura bakmayın. Ama durum böyle arkadaşlar. Araba alacaksanız siz bunları kabul etmeniz gerekiyor. Arabayı bizden almıyorsunuz. Onu bilin. Ee, Japonic Trade size sadece auctionlardan arabayı sağlıyor. Paranızın güvenliği bizde. Paranız kaybolmaz. Paranız yani heba olmaz. Aracınız size gelir. Siz hangi aracı alırsanız size o gelir. üç buçuk puanlık araba alırsanız üç buçuk puanlık gelir. dört buçuk puanlık araba alırsanız dört buçuk puanlık gelir. Bunu önceki videoda söyledim ama şu an genel bir video yaptığım için tekrar söylüyorum arkadaşlar. dört buçuk puanlık araba demek arabanın motorunda hiçbir problem yok demek değildir. dört buçuk puan arabanın dış güzelliği. Gözle görülür. Dış güzelliğidir. Arabanın motorunda tekleme, mavi duman, zart zurt varsa o yorum kısmında yazar. Onu da görüp biz size zaten teklif verince saat yirmi üçe kadar dedim ya, o zaman yazıyoruz. Ama yazmayabilir orada ve araç size geldiğinde duman atıyor olabilir. Ya da şöyle olmuş oldu. Bir, bir müşterimize şöyle denk geldi. Aracını aldı Hollanda'dan, Almanya'ya götürüyor. Yolda bozuldu ya dedi.
Bu araç auction'da beklemiş. Yarda gelmiş, biraz gemi beklemiş. Gemide beklemiş. Her zaman söylediğim bir şey var ya, eskiden yard videolarında da söylüyordum. Lütfen yolunuz uzaksa aracınızı çekiciyle götürün. Çekiciyle götürün. Güzel bir bütün sıvılarını değiştirin, yağlarını, ıvırını zıvırını güzel bir bakım yapın. Ondan sonra binin, kullanın, çalıştırın. Kısa mesafelerde yani bir şey değil. Biz de mesela geçen gün B M W üç yüz otuz beş i'yi aldık. Ben iki bin iki yüz deviri hiç geçmeden yarda şey, garaja kadar getirdim arabayı. Hiç hızlanmadım. Öyle sessiz sessiz, sakin sakin seksen doksan aralığında o şekilde getirdim. Yani bir şey çıkabilir miydi? Çıkabilirdi ama çıkmadı. Şimdi güzel bir bakım yapacağız. Sürmüyoruz, bekliyoruz. Güzel bir bakım yapacağız. Ondan sonra süreceğiz. Hani bu, bunu genel olarak anlamak lazım. Ben sizin üzülmenizi istemem. O yüzden bunları size açık açık söylüyorum. Hiçbir export ya da import şirketi size bunları anlatmaz arkadaşlar. Anlatmaz. Der ki şu arabaya bid verdim. Size yorumu bile yazamayacak adam. Buradan bir tane import ya da export şirketiyle anlaştınız. Adam Japonca mı biliyor, size neyi çevirecek de verecek. <laughs> Ne alırsanız o gelir size. Hem bu şekilde kötü e, tecrübeli olanlar da varmış. Daha önceden e, bu işi biz başlatmadık ya, daha önceden buradan Japonya araba getirenler de olmuş. Ama hiçbir bilgi almadan direkt işte faturanız bu. İşte gemi gelince işte arabasını almış ama hiç beklemediği durumlar falan filan. Biz yine kağıtta yazan elimizin geldiğince size çevirip orada söylüyoruz. Eksiklerini, gediklerini. Anlatabildim mi? Heh. Eğer şimdi araba almak istiyorsanız aşağıya soru sormak yerine depozito yatırabilirsiniz. Almak istiyorsanız yatırmayabilirsiniz. Halen daha yorumdan soru, soru sorup oradan cevap alıp ona göre hareket etmeyi düşünenler var arkadaşlar. Önce bir siteye gidiniz lütfen. Ee, nasıl başlarım kısmında bunları okuyun. Ondan sonra nasıl araç alınır ya da burayı rehber diye değiştirsek daha iyi olur sekmenin ismini. Rehber kısmından auction kurallarını, auction rehberini, auction servislerini, süreci orada görebilirsiniz. Tamam. Bu videomuzdan bu kadar. Umarım faydalı olmuştur. Umarım aklınızdaki soruların çoğunu cevaplamıştır. Heh, bir de gemi sigortası diye bir şey var. Onu söyleyeyim. Gemi sigortası için arkadaşlar gemi sigortası yapılabilir. Yapabilirsiniz. elli euro. Ama ne zaman neyi karşılar? Geminiz Allah korusun batarsa aracınızı karşılıyorlar. Gemide ya da limanda oluşan çizikleri, vuru, kırığı, çıkı karşılamıyor sigorta. Sigorta diyor ki ben limanı mı suçlayacağım burada? <laughs> Gemiyi mi? Bunu, bundan kimse emin değil. Bunu bilmiyor. Mesela çok nadir başımıza geldi. İşte kapıda çizik var mesela. Adam diyor ki ya baktım araba gemiyi yüklemeden önce biz fotoğrafını çekiyoruz ya. Orada yok diyor çizik. Auction kağıdında çizik yok. Arabanın gemi şey kapısında çizik var. Nerede oldu bu?
Gemide olmuş olabilir. Limanda indirirken olmuş olabilir. Limanda indiren adam diğer arabaya çok yakın indirmiştir. Kapıyı açarken olmuş olabilir. Olabilir de olabilir. Ya da geminin içinde adam hızlı açmıştır kapıyı. Yan tarafa vurmuş olabilir. Onu biz bilemeyiz. Onu sigorta şirketi de bilemiyor işte. O yüzden gemide yangın çıktığında ya da gemi battığında sigortanız arabanızı karşılıyor. Hani şöyle söyleyeyim size. R otuz dört şu an gemide geliyor. Ona bile sigorta yaptırmadım. Yani gemi battıysa zaten geçmiş olsun. <laughs> Allah muhafaza. Batmasın tabii de. Hani çok düşük bir ihtimal diyoruz. Ama daha birkaç ay önce e, Almanya'dan kalkıp Japonya'ya giden gemi, yani sıfır Porsche'leri, Lamborghini'leri falan götüren bir gemi yandı. Ama onlar sıfır arabalar olduğu için sanırım hepsi zaten sigorta yaptırılmış ve götürülmüştür. Bilginiz olsun. Evet, durum böyle. Ee, umarız hayırlı işleriniz olur. Aldığınız arabalar güzel çıkar, umduğunuz gibi çıkar ve beklediğinize değer. Öyle. Kendinize iyi bakın. Hoş kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Öyle bir düşündüm acaba atladığım bir şey var mı diye, yok. Herhalde genel geçer bütün soruları cevaplamışımdır diye düşünüyorum. Bunların anlattıklarımın çok daha detaylı kısmı kurallar kısmında var. Lütfen kuralları okuyunuz. Allah'a emanet.